Karaovacık Yayla Şenliği'nden geliyoruz. on bin kişiye yakın e, vatandaşımız orada şenlikteydi. Biz hep diyoruz ki memleketimiz tanıtılsın, yaylalarıyla bir turizm cenneti olsun diyoruz. Gerçekten burası çok güzel, müthiş bir doğası var ve ülkenin her yerinden bizim hemşerilerimiz bugün orada şenlikteydi. Ama anlatıyoruz, defalarca anlattım. Çok büyük yol sorunumuz var dedim. Bakın şu anda olduğumuz yol pek çok köyü birbirine bağlayan bir grup yolu, aynı zamanda bu yayla şenliğinin yolu. Binlerce vatandaşımız yol kötü demedi, bu yoldan şenliğe gitti. Yaşlı annelerimiz geldi, elektrik sorunumuz var dediler. Bakın Kurban Bayramı geçirdik, etlerimiz bozuldu dediler.
Aynen öyle.
Şimdi yanımda bir e, yol üstünde Sezgin kardeşim var.
Sezgin. Altları vurunca ne yapıyor adam mağdur kalıyor. Gece gündüz yollarda yatıyor.
Peki sen burayı tesis kurmuşsun. Nasıl olacak şimdi bu yolla?
Boşuna gidiyor bizim emeğimiz. Öyle değil.
Gitmeyecek inşallah. Allah yardımcımız olsun. Teşekkür ederim.